Pazaryeri ilçemizin ve Bilecik'imizin ak kadrolarını sahneye takdim etmek istiyorum. Alkışlarınızla İl Başkanımız Kadir Bayrak, Milletvekili adayımız Halil Eldemir,
Hedefim büyük, milletim büyük. Ben Türkiye'yim.
Milletvekili adayımız Sayın Ramazan Kurtulmuş,
Türkiye.
İlçe Başkanımız Mehmet Üstün, Muzaffer Yalçın, Pazaryeri İl Genel Meclis Üyemiz Mahir Küçük, Selim Yağcı ve Büyük Belediye Başkanımız Fatih Bakıcı, Osmaneli Belediye Başkanımız Münir Şahin, Bayırköy Belediye Başkanımız Mustafa Yaman, İl Gençlik Kolları Başkanımız Servet Yılmaz, Pazaryeri Kadın Kolları Başkanımız Sevda Yılmaz. Onlar konuşur. Ağzına sağlık Pazaryeri.
Sevgili pazaryeriler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Barajımızı iki kişi emekli oldu. Ve Mustafa Eldemir AK Parti iktidara geldiğinde geldi, hemen sulama kanallarıyla birlikte barajımızı getirdi. İşte biz bu yüzden diyoruz, onlar konuşuyor, AK Parti yapar. Merkezi bir dünya hizmetleri var.
Yine
Yine pazar yerinden çıkmış çok önemli bir değer var ki Türkiye'nin en önemli üçüncü adamı Sayın Yalçın Akdoğan. Evet, Sayın Yalçın Akdoğan hayaldi, gerçek oldu sağ olsun. Ağdağ yolumuzun yapımı sağ olsun, kendisi bizi hiç ikiletmeden şu meydan projesi için 4 trilyon 350 milyar parayı hemen 4 saat bu kadar yoğun olduğu halde vaktini ayırarak bu memlekete yollamış bulunmakta.
söylediğimizde
Yine restorasyon projeleri için 550 milyar bu memlekete hizmet yapmış durumdadır. Değerli kardeşlerim, ben Bu seçimde bu ilçeyi seven, bu ilçenin gelişmesini, büyümesini isteyen herkesi, siyasi görüşü ne olursa olsun, hangi partiye daha önce oy vermiş olursa olsun, kendi evladımızı, kendi çocuğumuzu sahip çıktığımızı göstermek için AK Parti'ye oy vermeye davet ediyorum. Pazaryeri, bizimle var mısın? Bizimle var mısın? Kendi evladına sahip çıkmaya var mısın? Mitinglerini hepsini izliyorum. Bakıyorum, diyor ki bizimle yürü Türkiye. Nereye yürüyeceğiz? %7500 faizlere mi? Deprem paralarını, memur maaşlarını ödemeye mi? Uçuruma mı yürüyeceğiz? Nereye yürüyeceğiz yani? Biz 2023 diyoruz, 2053 diyoruz, 2071 diyoruz, yeniden Osmanlı diyoruz. Geçen gün yine Meral Akşener geldi. Doğal olarak. Geçen gün Meral Akşener geldi, konuştuk. Şimdi bakıyorum pazar yeri için ne vaat etti diye. Dedim mi? Yani Ağdağ'ın kalan yerini bitireceğiz. Ya da işte kavşak için size kavşağın duymadım, böyle herhangi bir şey de duymadım. Sadece diyor ki 17-25 Aralık işte şöyle yolsuzluk yapıldı, böyle yolsuzluk yapıldı. Şimdi ben söylüyorum, diyorum ki ya ben ayakkabıcıyım. Diyorlar ki 6 tane ayakkabı kutusunda milyon dolarlar çıktı. Kılıçdaroğlu çıktı dedi ki bu rakam 1,5 milyar dolar. Ondan sonra Gürsel Tekin dayanamadı, birazcık daha arttırdı rakamı. Bunlar atmaya alıştı ya. 8,5 milyar dolar dedi. Ondan sonra 90 milyon eurodan bahsediyorlar. Şimdi ya ben ayakkabıcıyım. Bir tane 6 tane ayakkabı kutusu çıktı diyorlar. Ben onlara 16 tane ayakkabı kolisi vereyim. O 90 milyon euro ya da 8,5 milyar doları bir koysunlar da bir görelim bakalım. Kimi kandırıyoruz? Bunlar yine bu memlekette hiçbir şey yapmazlar, sadece konuşurlar. Değerli kardeşlerim, unutmayın, her karanlığın bir sabahı vardır. Her kışın bir baharı vardır. Karanlığı aydınlığa çeviren, hüzünleri ferahlığa çeviren bir güç vardır. Musa'yı Firavun'un sarayında yetiştirerek oraya hakim kılan bir güç vardır. Yusuf'u kuyudan alıp Mısır'a sultan eden bir güç vardır. Değerli kardeşlerim, bizim yenilgi yenilgi büyüyen zaferlerimiz vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader var. Ey pazar yeri, ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. 48'lerden AK Parti diğerleri diye bir belediye seçimi oldu. Belediye seçiminde Allah'a hamdolsun %52'leri bulduk. Sonra Cumhurbaşkanlığı seçiminde %56'ları bulduk. Bu günleri bize yaşattığı için, bu coşkuyu, bu kalabalığı, bu heyecanı bize yaşattığı için Allah'a hamd ediyorum.
Değerli teşkilat mensubu arkadaşlarımın hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Değerli arkadaşlar, aslında pazaryeriler her şeyin farkında. Pazaryeriler şu anda siyasetin bir numaralı olduğunu, bir numarası olduğunun farkında. Bu ülkeyi yöneten Recep Tayyip Erdoğan'ın yanındaki bir numaralı adam Yalçın Oktan. Bir numaralı adam Nabi Avcı. Başbakanın yanında olan bir numaralı adam yine saydığım iki tane isim. Şu anda bir numaralı adam il başkanımız. Bir numaralı adam Halil Bey kardeşimiz. Benim de kız kardeşim burada. Ben de iki numaralı adam oluyorum herhalde. Değerli hemşehrilerim, Pazaryeri bir numaralı olmanın hakkını verecek. Bu gurur pazar yerine yeter. Pazaryeri bu zamana kadar alamadığı hizmetleri bundan sonra inşallah misli misli alacak. Siz özel bir ilçesiniz değerli hemşehrilerim. Size özellik ve güzellik yarışır. Bugün yağmur yağıyor. Yarın Allah nasip ederse AK Parti'nin oyları sandığa yağmur gibi yağacak. AK Parti pazar yerinde %90 oy alacak. Size bu yakışır değerli hemşehrilerim. Çamurları, hiçbir şey yapmamış olanları, boş vaat verenleri bir kenara atın. Bırakın Ata Partisi, Dede Partisi, İdeoloji Partisi. Şu anda Pazaryeri'nin partisi var değerli arkadaşlarım. Pazaryerilik var. Türk siyasetinde bir numara olan pazar yeri var. Türk siyasetinde söz sahibi olan, Bilecik siyasetinde söz sahibi olan bir numaralı pazar yeri var. Hepiniz pazar yerine sahip çıkın. Pazar yeri milliyetçiliği yapın ve gücünüzü sandıkta gösterin. Size bu yakışır değerli hemşerilerim. Nasıl pazar yerinin bozası bir numara olmuşsa, marka olmuşsa, pazar yerinin helvası ağız tadı veriyorsa, pazar yerinin Kamil Koç'u varsa, pazar yerinin artık siyasi tarihe adı geçecek bir fırsat var yarın önünde. Bu fırsatı tarihe altın harflerle yazılacak hale getireceksiniz inşallah. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Yarın pazar yeri kendine yakışanı yapacak hemşehrilerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağ olun, var olun. Geleceğin pazar yerini beraber inşa edelim. Gelin hep birlikte yarın sandıklara ve %90 AK Parti'ye oy veriyorsunuz. Sevgiyle, saygı.
Gençlik Kolları Başkanım ve ilçe Gençlik Kolları Başkanlarım, belediye meclis üyelerim, il genel meclis üyelerim, sevgili hemşerilerim, saygıdeğer basın mensubu, hepinizi en derin sevgi ve saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Pazaryeri 7 Haziran seçimlerinde saat 18'de 19'da bir tarih yazacak. Bunu gösteriyorsunuz. Sağ Olun, var olun. İlçemizde de pazarcık seçimleri, pazar yeri seçimleri çok önemli. Neden önemli? İlk defa iktidar partisinden bir milletvekili adayı çıktı. Bundan önceki seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti tarihinde milletvekili adayı iktidar partisinden çıktı mı soruyorum size. Çıkmadı. Milletvekili adayımız Halil kardeşimiz, Halil abimiz pazar yerli. Biliyorsunuz bu dönem böyle bir siyasi kadro hiçbir zaman olmadı. Bunu değerlendirmemiz lazım. İçinizde Milliyetçi Hareket Partisi'ne veya Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş geçen dönemlerde hemşehrilerimiz olabilir. Ama bu seçimler pazar yerinin gelecek seçimleri. Bu seçimler çocuklarımız için, torunlarımız için, yeni pazar yeri için, yeni bir tarih yazmak için inşallah bu seçimlerde duble olarak çocuğumuza sahip çıkacağız ve biz görevimizi yapacağız. Biz buna inanıyoruz. İlçemiz için, ülkemiz için ve İslam coğrafyası için inşallah hayırlı olacak. Tabi burada, eski dönemde derken elinizi vicdanınıza koyun. Çocuklarınızı düşünün, torunlarınızı düşünün ve ona göre sandıkta oy atın. Biraz
Pazaryeri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün bu meydandaki coşkunuza, bu meydandaki heyecanınıza, içinizden çıkan kardeşinize gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ediyorum. Ve yine bu meydandan Fıranları, Karaköy'ü, Demirköy'ü, Ahmetleri, Kefa'ya selamlıyorum. Esemen'i, Dülgeroğlu'nu, Günyurdu'nu, Büyük Elmalı'yı, Arpadere'yi, Sarnıç'ı, Karadede'yi, Purçalı'yı, Gümüşdere'yi, Nazif Paşa'yı, Bahçe Sultan'ı yürekten selamlıyorum. Elmalı'yı, Bozçarmut'u, Alınca'yı, Bulduğ'u, Kınık'ı, Sarıdayı'yı, Arap Dede'yi selamlıyorum. Ve yine Dereköy'ümüzü,
Diğer bir taraftan mahallelerimizden Beşikli'yi, Dereboğazı'nı 2002 yılında bir yola çıktık. Türkiye'de artık hiçbir adeta destan oldu.
Türkiye'de yaptıklarımız
Ama özellikle şunları söyleyelim. Bir taraftan ulaştırma alanında yaptıklarımız, bir taraftan hastanelerde yaptıklarımız, bir taraftan enerjide yaptıklarımız, bir taraftan eğitimde yaptıklarımız, bir taraftan barajlarda sulamada yaptıklarımız gerçekten destan oldu. Bunları burada uzun uzun anlatabiliriz. AK Parti iktidarından önce pazar yerinde doğalgaz var mıydı? AK Parti iktidarından önce pazar yerinin içme suyu sorunu çözülmüş müydü? AK Parti'den önce Batraz Barajı yapılmış mıydı? AK Parti'den önce Günyurdu sulaması, Dereköy sulaması yapılmış mıydı? Ve daha sayamayacağımız birçok hizmeti biz yaptık, yapmaya da devam edeceğiz.
beraber ıslandık yağan yağmurda diyoruz. Hep birlikte bundan sonra da hem beraber yürüyeceğiz, hem beraber ıslanacağız. Bundan hiçbirinizin şüphesi tereddütü olmasın. Ben bu alanda mitingimizin hayırlı olmasını, önümüzdeki seçimlerinde Türkiye'miz için, Bilecik'imiz için ve pazar yerimiz için hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Milletvekili adayımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ve şimdi de milletvekilimiz Doktor Fahrettin Poyraz'a.
Ama buradan Bahattin abime selam göndereceğim. Burada gelmiş bir takım iftiralarda, iddialarda bulunmuş. 12 yıllık dönem zarfında veremeyecek hesabımız yok. Dairelerimizin olduğunu söylemiş Ankara'da. Buradan selam söylüyorum. Fahrettin Poyraz adına kayıtlı bir tane dairem varsa bile tamamını hepsini hediye ediyorum. Bahattin Şeker'in olsun, helal hoş olsun. İftira atmasın. Veremeyecek hesabımız yok Allah'ın izniyle. İnşallah 7 Haziran seçimleri ülkemize hayırlar getirecek. Birilerinin hesap ettiği gibi bu ülkenin koalisyon olmayacak. Onların dediği hesap CHP'nin, MHP'nin, HDP'nin yapacağı koalisyondan da bu ülkeye hayır gelmez. İnşallah AK Parti tek başına iktidar olacak diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bak burayı da çek. Bunlar da.